Oruç büyük bir ibadet. Kaçırılmaması gereken bir ibadet. Şimdi okuyacağım, bu hadiste bitireyim. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Efendimiz buyurdular ki nevmu saimi ibadetun. Oruçlunun uykusu bile ibadettir. Allahu Ekber. Yani oruçlu uyuduğu zaman bile onu ibadet gören bir dinimiz var. Öğlen yoruldu ya da efendim kuşluk vakti bir uzanayım yatayım dedi. Ne oldu? O bile ibadete dönüşüyor. O oruç tutmanın bereketi, sevabı. Ve samtuhu tesbihun. O sustuğu zaman, konuşmadığı zaman, böyle sükunetle durduğu zaman o da Allah'ı tesbihtir diyor. O da Allah'ı tesbih etmek gibidir. Allah'ı zikretmek gibidir. Ve ameluhu mudâafun. O bir amel işlediği zaman o kat kat artırılır. Yani iki rekat namaz kıldı, sabah namazını diyelim, o artırılır. Sanki 10 tane sabah namazı kılmış gibi, sanki 100 tane sabah namazı kılmış gibi, sanki 700 tane sabah namazı kılmış gibi Allah sevap verir. Bu fitrede de böyledir, sadakada da böyledir. Bir selam vermede de, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet bile okusa böyle artırılarak her bir amelinde Allah böyle mükafat verir. Ve duauhu müstecabun, oruçlunun duası kabuldür. Allah onu kabul etmiştir. Ve zembuhu mağfurun, onun günahları da bağışlanmış. Elhamdülillah. Ne güzel müjdeler. Bu kaçmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi içi de dışı da, üstü de altı da, sağı da solu da, gecesi de gündüzü de dopdolu faziletlerle, bereketlerle, ecir ve mükafatlarla dopdolu olan Ramazan ayını dolu dolu geçiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Ramazan-ı Şerif'ten en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.